Ben Fahri'yi araştırmaya başladığım zaman Ad, hmm, Adnan Işık, senin baban Celal Yalvaç, aklı başında birkaç kişiyle konuştum. Hatta Fahri'nin Süheda diye bir kızı vardı. seksen beş yaşındaydı. Beykoz tarafında oturuyordu. Onu da buldum. Fakat Alzheimer. Yani bazı şeyleri hatırlamıyor. Dolayısıyla o dönemin kitaplarından çok yararlandım. Bunlardan birisi Namusçular ve Karılar Koğuşu, Kemal Tahir.
Kemal Tahir'in.
Evet. Aynı yerde yatmışlar. Mazmanoğlu Hacı Abdullah'la. Onun yazılarından çok yararlandım. Çünkü Fahri'yi hep darb-ı mesel, hayal ve cize kimsenin doğru dürüst bir şey bildiği yok. Ben olayı gene Kemal Tahir'de yakaladım, biliyor musun? O hapishane döneminde karısının intihar ettiğini, tabancayla vurduğunu ve Fahri'nin oğlu üzerine çok üzüldüğünü, kendisinin sebep olduğunu düşündüğünü, çocuğunu alıp evden çıkmış yağmurlu bir günde ve o vicdan azabıyla yaşamış ölene kadar. elli iki yaşında da ölmüş kalp krizinde. Şimdi hepsi uydurma. Yani rivayetle, bilmem neyle insanlar anlatılmaz.
Olay tam olarak nedir? Ee, Fahri Kayahan'ın Malatya'yı terk etmesine sebep olan o büyük üzüntü.
Sebebi dedikodu.
Olay nasıl yaşanmış sizi?
Dedikodu şöyle. Fahri on dokuz yaşında. Suna on altı yaşında. Yani bunlar birbirlerini seviyorlar. Hatta meşhur bir Sarı Kurdele türküsü var ya.
Evet.
Onun da türküsü şu. Sokakta gençlerin görüşmesi, buluşması mümkün değil. Bizim zamanımızda da mümkün değildi. Gece kayısı dalına bağlar bitişik, Bir sarı kurdele asıyor kız. Yerini belirtmek için. Fahri de geliyor kurdeleyi buluyor. Diyor ki bu kız buralarda bir yerde kız çıkıyor. Sarı kurdelem sarı oradan geliyor. Çok ilginç. Yani dedikodu müthiş. Beş kızın bir beşik kertmesi var aynı mahallede. O zaman hoca okurmuş, üflermiş, bunları birbirine layık gördüm demiş. Olurmuş beşik kertmesi. Abi oğlan askerde o çocuk beşik kertmesi olur. Askerden döner. Anası der ki senin beşik kertmeni Fahri'ye verdiler der. Tamam mı? Oğlan hatırlamıyor bile. Kim de o diyor ya. Filan. Nerede bebekte, kundakta? Anası fidye veriyor buna. Diyor ki bunlar kabara gider. Zengin aile diyor. Para koparak diyor. Tamam mı? O zaman üç kremse veriyor Fahri'nin babası. Hani helalle, helalleşelim diye. Fakat bu askerden gelen oğlan Fahri sokakta omuz çakıyor. Diyor ki sen benim diyor beşik kertmemi almışsın diyor. Fahri de bunu bir dövüyor abi. Namus meselesi yapıyor. Bir güzel dövüyor. Bu ağzı burnu şiş anasına gidiyor. Anası diyor ki ben diyor bir şey söyleyeceğim ama günah olur mu bilmiyorum diyor. Bu kızın diyor hamamda gördüm diyor. Göbeğinin yanında ben var diyor. Tamam mı? Öyle mi diyor. Tamam diyor. Ben bunun intikamını aldım diyor. Bütün çarşıya yayıyor. Kahvelerde orada burada diyor ki o kızın göbeğinin altında benim mühürüm var diyor. Bak şerefsiz. Ve bu öyle yayılıyor ki Malatya'da Fahri'ye kadar geliyor tabii. Fahri kafayı üşütecek. Çocukları olmuş bu Süheyda da altı aylık. Beşikte yatıyor, üst kata çıkıyor. Çocuğu alıyor. Diyor ki senin diyor, göbeğin altına kim mühür vurmuşsa diyor, git ondan buluş diyor. Bebeği alıyor, çıkıyor. Evde de tabanca var.
Kız yerlerde yatıyor, sürünüyor, ağlıyor, bağırıyor. Benim günahımı alıyorum falan diyor. Bugün dinlemiyor, gidiyor. Bir de gök gürültülü yağmurlu bir akşam, gece. Tabancayla alıyor, tam o benin üzerinden vuruyor kendini, biliyor musun? Hikaye bu.
Film olarak çekimlerin başlama hedefiniz?
Vallahi şimdi e, dönem her ne kadar olsa da kayısı zaman olması lazım. O kurdele çok önemli. O dalasılar. Kayısının rengi de özel seçmiş ki belli olmasın. Kurdeleyi bile. Kız. Ee, bir de film bir mesire yerinde başlıyor. Gündüz Bey'in Pınarbaşı'nda. Bunlar çalıyorlar. Bir grup insanlar şey e, piknik yapıyor. Çocuklar oynuyor, ip atlayanlar, yedi tuğla oynayanlar. O atmosferi yaşatacağım yani. Orada da işte şeyi söylüyor. Çiçekten harman olmaz. Yar derde derman olmaz. Orada, o müziğin altında o atmosferi yaşatıyorum.
Sunam filmin adı.
Sonra
Vefat ettiğinde parmağında çift alyans var diyorsunuz.
evet, evet.
Onun hikayesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi adam hiç evlenmemiş. Yani karısının e, vicdan azabıyla yaşamış ve buradan trene giderken babasına diyor ki o alyansını bana getirin diyor. Babası da trene yetiştiriyor, alıyor. Parmağına kendi alyansının arkasına onu takıyor. Ömrü billah onunla yaşıyor.
Çift alyansla geziyor.
Evet, evet.
Filmi...
Bunlar sinematografi en ince noktalar, biliyor musun? İnsanın karısına olan sevgisini anlatmak açısından. Yalnız belediye başkanı Selahattin Gürkan e, rahatlıkla bize çok kolaylık göstereceğini, her konuda yardımcı olacağını e, söyledi bize. Ve çok sevindim dedi, hatta böyle bir şey yapacağınız için dedi. Malatyalı Fahri dedi, cadde ismi olarak biliyor Malatyalılar dedi.
Evet.
Sen dedi Malatyalı Fahri'yi Türkiye'ye tanıtacaksın, sadece Malatyalı değil. Nasıl bir adam olduğunu.
Onun için dedi, ben arkandayım dedi. Ünal abi diye karşıladı saygılı bir şekilde. Allah var yani.
Yerel yönetimlerden bir destek almak çok ciddi bir güç oluşturuyor.
Tabii, tabii, tabii. Bize ara, araç lazım, itfaiye lazım, ne bileyim. Onları hep işte bunlar sağlayacaklar yani.
Ne kadarlık zamanlık bir araştırmanın neticesinde bu senaryo oluştu?
Beş senedir, beş sene geçti ya. Hep bu e, sinema püf noktalarını koymazsan sinema olmaz. Merak unsurunu koymazsan olmaz. Yani ben biraz da seyirciyi ağlatmayı düşünüyorum yani.